Gördün mü Halil Efendi? Bir ailede neler neler olur. Sonra hepsi diner, unutulur. Aynı masada böyle güzel güzel yemek yenir. Melek, güzel kızım, senin de yüzün gülsün biraz.
Ne olduysa içine kapandı. Ağzından laf alabilene aşk olsun.
Ne olmuşsa geçer gider. Değil mi Melekciğim? İnsan ne hayat boyu mutlu ne de hayat boyu mutsuz olamaz.
Ne kadar moral verdim bilemezsin. Tabii Zülal olup bunları söylemek kolay. Melek olup bunları yaşamak zor.
Yarın akşam yemeğe gelmeyeceğim. Namık aradı. Onunla buluşacağım. Yalnız görüşmek istiyor. Bence de iyi olacak.
Zülal, sen bu adamla evlenmeyi falan mı düşünüyorsun?
Bilmem. Önce iyi tanımam gerek. Tanımak için de sık sık görüşmemiz lazım. Benimle evlenmek istediğini söylüyor. Benim de yaşım geldi artık. İyi anlaşırsak neden olmasın?
Hayırlısı olsun Zülal'cim. Namık iyi bir çocuğa benziyor. Biz ne dersek diyelim, kararı sen vereceksin.
Her anne evladına böyle bir damat ister. Evset haklı. Ama kararı sen vereceksin. İyi insan olmak başka bir şey. Bir ömür boyu yetecek aşkı, sevgiyi, saygıyı yakalayabilmek başka bir şey.
Madem sen Namık'a böyle bir şans vermeye karar vermişsin, ben de dün akşam yaptığım şeyi telafi edeceğim. Aranıza girdiğim için gidip Namık'tan özür dileyeceğim.
Melek.
Üzülme Esed. Ağlama. Bugüne kadarmış. Artık zamanı geldi. Zülal'e gerçeği söyleyeceğim.
Ne diyorsunuz Feride Hanım?
Bu sır yüzünden berbat bir hayat yaşıyoruz. Nejat Zülal'e aşık, konuşamıyor. Zülal'in ne hissettiğini bilmiyorum ama kuzen olmadıklarını bilse belki o da Nejat'ı. Sen Halil'le konuşamıyorsun. Hiçbir şey açıklayamıyorsun. Melek kardeşini Nejat'tan kıskanıyor. Kardeşinden nefret ediyor. Ben bu yükü nasıl taşırım Enset? Kaldı ki yan komşu. Belkıs Hanım. Dile düştük. Herkes konuşuyor. Bak, Zülal'i kızım, evladım gibi sevdim. Nejat'ı oğlum gibi sevdim. Sana olan sevgimse bambaşka. Hiç onlardan ayırmadım. Bana annelik hissini tattırdın. Eğilip elini öpsem az.
Böyle konuşmayın Feride Hanım, rica ederim. Zülal sayesinde Meleğe asla veremeyeceği bir hayat verdiniz. Ben sizin korkularınızı, duygularınızı, vicdan azabınızı anlıyorum. Ama müsaade ederseniz ilk defa Zülal'e olan analık hakkımı kullanmak istiyorum. Bu sırrı asla açıklamayın. Melek Nejat'a çok aşık. Melek de benim kızım.
İki kardeşi birbirine düşman ederiz. Yalvarırım bu böyle kalsın. Zülal madem Namık'a bir şans verecek, bırakın versin. Kendiniz de söylediniz, her ana kızına böyle bir damat ister diye. Zülal'in annesi olarak ben de çok isterim. Namık ve ailesi Zülal'in benim kızım olduğunu bilse Zülal'le Namık evlenir mi? Ben bugüne kadar yüreğime taş bastım. Bundan sonra da basarım. Bu kez benim için yapın bunu. Kızlarım için. Hepimiz için en iyisi bu.
Melek, seninle konuşmaya çalışıyorum. Niye ben yokmuşum gibi davranmaya çalışıyorsun? Ya ben sana ne yaptım? Niye beni cezalandırıyorsun? Dün seni Nejat'ı öperken gördüm. Çok üzüldüm.
Yalancı. Gözümün içine baka baka yalan söylüyorsun. Sen de ona aşıksın. Üzülmüyorsun, seviniyorsun. Çünkü o beni sevmiyor, seni seviyor. Bana üzülmüş gibi yaparak içini rahatlatıyorsun. Başından beri onu sevdiğimi biliyorsun. Ama seni durduran bu değil. Sensin. Kuzen olmasanız zaten gözümün yaşına bakmaz, koşa koşa ona giderdin. Şimdi defol git odamdan. Senden nefret ediyorum. Namık'a bir şans verecekmiş de çok iyi çocukmuş da. Sadece Nejat'ı kıskandırmak için böyle yapıyorsun. Git evlen de görelim o zaman. Şimdi defol git. Defol!
Nejat?
Merhaba.
Merhaba.
Kusura bakma, haber vermeden geldim. Müsaitsen girebilir miyim?
Ben de şimdi dışarı çıkmaya hazırlanıyordum. İstersen dışarıda konuşalım.
Yok, o kadar uzun konuşmayacağım.
Tamam. Buyur.
Duşta mıydın?
Duşa girmeye hazırlanıyordum. Kadın izi mi arıyorsun?
Eğer bulamazsam dün gece için haksız çıkarım.
Dur bekle, ben üzerime bir şeyler giyeyim.
Çok kalmayacağım. Yorgun görünüyorsun.
Spordan yeni geldim. Neden sorguda hissediyorum?
Zülal'i aramışsın. Yarın buluşacak mısınız?
Evet. Bir yemek yiyeceğiz. Merak etme. Kuzenine karşı son derece saygılı davranacağım.
Zülal'le sana artık karışmayacağım. Bunu söylemek için geldim. Bir de dün gece için senden özür dilerim. Ama bir konuda hala aynı fikirdeyim. Eğer Zülal'i üzecek bir şey yaparsan, eğer onu incitirsen seni gebertirim. Eğer onu evliliğe ikna edersen hiçbir şey değişmeyecek. Ama şunu bil, gözüm hep ama hep üstünde olacak.
Ders bitti mi?
Kapıyı biliyorum.
Saklama yüzünü, yarım kalan hüznünü yavaş yavaş dağılır bulutlar, karanlıklar. Yine duvarlar örülür tenine, yeni umutlar süzülür yüreğine. Bir damla gün ışığı yüzüne yasak, gözyaşı umut hep sana tuzak. Elin kolun bağlı, aşk sana yasak. Her yeni sabah gecene tutsak,
Döndün mü? Nasılsın?
hep sana uzak. Ah, hüznüne tutsak.
Sen beni biliyorsun Evset. O zaman anlıyorsundur da. Şuna Açıyor Evset. Şuramda bir şey tarifsizce yanıyor. Bu aşk ömür boyu bitmez. Bilsem ki gittiğimde her şey burada kalacak. Yemin ederim şimdi, şu an hemen ceketimi alıp meçhule kaybolur giderim. Ama daha önce yaptım. Olmadı. Olmuyor.
Melek? Melek?
Melek! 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 Halil! Melek! Ah, Halil! Halil! Ah, Halil!
Evset.
Ölüyor. Abicim şu kutu kutu abicim. Abicim ne oldu?
Ambulans çağırın. Ambulans çağırın. Ambulans çağırın.
Kızım! Ah kızım! Kızım!
Nesi var?
Kutu kutu ilaç içmiş, kutu kutu.
Ne kadar zaman oldu?
1-1,5 saat kadar.
Hastayı alın.
İyi misin yavrum?
Hı hı.
Ah be yavrum, ah be yavrum. Derdin ne kızım? Söylesen de bilsek.
Kendimi sorumlu hissediyorum. Çekip gidesim var teyze.
Senin ne günahın var oğlum? Sen mi git kendini öldür dedin? Hiçbir yere gitmiyorsun. Bunu saracağız. Olmamış gibi unutacağız.
Unutmak mı mesele? Melek Nejat'ı unutabilecek mi?
Kimler ne aşkları unutup sineye çekiyor Zülal'cim. Hayat dediğin şey sadece aşktan ibaret bir şey mi? Melek çok genç. Daha neler neler yaşar kim bilir. Unutur gider.
Şu an konuşacak durumda değilim Namık.
Ne oluyor Zülal?
Melek intihar etti.
Ne diyorsun?
Annesi hemen fark etmese kurtaramayacakmışız. Geceyi hastanede geçirdik. Midesi yıkandı. Şimdi eve dönüyoruz.
Tamam, ben de şimdi çıkıp size geliyorum.
Bir yer söyle, sana yer hazırlayalım ha?
Odama ineceğim.
Yavrum odan çok ufak. Bak istersen burada, istersen üst katta sana bir yer hazırlayalım ferah ferah.
Yo, odama ineyim ben.
Ben yatırayım da geleyim güzel kızıma.
Evsef sen dur.
Kimsenin gelmesine gerek yok. Ben kendim inerim.
Hayır, birlikte ineceğiz. Seni ne kadar çok sevdiğimi biliyor musun? Sen benim kardeşim gibisin. Kardeşimsin. Melek, ben Nejat'ı sevmiyorum. Öyle bile olsa inan bana, sen acı çekeceksen Nejat umurumda olmaz benim. Ben bir tek senin yerine kimseyi koyamam.
Sen sev ya da sevme. O seni seviyor Zülal. Ben biliyorum.
Nereden çıkartıyorsun bunları? Mümkün olmayan bir şey için intihara kalkıştın. Biz kuzeniz. Nasıl böyle bir şeye inanırsın?
Ben ciddiyim Zülal. Bir gün Nejat'ın bilgisayarını karıştırdım. Orada sana yazılmış ama verilmemiş bir sürü aşk mektubu, bir sürü şiir vardı.
Sana öyle gelmiştir. Kim bilir kime yazmıştır onları.
O karlı gecede seni öptüğünden beri öyle şeyler yazmış ki. İtiraf etmeliyim Zülal. Seni çok kıskandım.
Girebilir miyim dersin?
Kovsa bile gir bence. Ne kadar itiraz ederse etsin görmek istediği tek kişi sensin.
Peki. Uzanmamışsın.
Sırf bizimkiler söyledi diye odamdayım. Yoksa uzanacak bir şey yok. Zaten dünden beri yataktayım.
Nasıl? İyi mi?
İyi. Gayet iyi.
Çok şükür.
Meyve suyu götüreceğim. İsteyen var mı?
Ne olur ben götüreyim.
Ben götüreceğim kardeşime.
Bütün bunlar yaşanmadan kardeş gibi olsaydınız ya.
Nejat, senden çok utanıyorum.
Kapattık biz o konuyu. Tamam.
Zülal?
Zülal ne?
Zülal'e aşıksın sen.
Nereden çıktı şimdi bu? <laughs>
Ben biliyorum. Zaten hep hissediyordum. Madem konuyu kapatalım diyorsun, o zaman itiraflarımızı yapalım, öyle kapatalım. Senin bilgisayarına baktım. Gizli gizli. Orada Zülal için yazdıklarını gördüm.
Ve sen onları benim Zülal'e yazdığımı sandın.
Karlı bir geceydi seni öptüğümde. Bunları Zülal için yazdığını biliyorum. O gece sen Zülal'i öperken ben de penceredeydim. Sizi gördüm.
Sen bize aşık zannettin. Bize kıyamadın. Kendi canına kıymaya kalktın.
Melek, sen benim için neysen Zülal de o.
O şiirler Zülal'e miydi, değil miydi?
Ya değildi diyorum.
Kimeydi o zaman? Kim o hala deli gibi sevdiğin?
Maria.
Maria?
Maria. Maria diye bir kadın. Ben bütün şiirlerimi ona yazdım.
Nereli bu kadın? Neden ulaşılmaz? Niye Zülal gibi sana hem bu kadar yakın hem bu kadar uzak?
Sır tutacağına söz ver.
Söz veriyorum.
Evliydi. Olmayacak bir şeydi. Ama ben onu sevmekten asla vazgeçmeyeceğim.
Çok teşekkür ederim. Hepinize bir kabus yaşattım. Ama bu gece hiçbir şey olmamış gibi buradasınız.
Ne zaman istersen. İsterseniz.
Eksik olma.
Namık, sana bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
İleride ne olursunuz bilmiyorum ama sanırım Zülal senin için farklı düşünmeye başladı.
Öyle mi? Çok sevindim.
Evlenmek istediğini söylemişsin.
Yani bunu aileden birinden duyduğuma göre artık rahat edebilirim.
Rica ederim baba. Şüphem mi vardı?
Bizim oğlumuz maalesef geç büyüdü. Şimdi bu ciddiyetini Zülal gibi ağırbaşlı bir kızı yetiştirmenize borçluyuz.
Mersi.
Siz, Evset Hanım, hepiniz Zülal'i gerçekten çok beğeniyoruz. Ve gelinimiz olmasını istiyoruz.
Jale, bekle biraz, bu kadar acele etme. Ya kızcağız düşünecekmiş işte. Hem bu konuyu biraz uzatırsak iş fırsatçılığa girer. <laughs> Hasta ziyaretine geldik, neler oldu?
Ama herhalde yakın bir zamanda bir yanıt verecektir, değil mi Zülal? Aslında normal şartlarda bugün Namık'la buluşup bunu konuşacak mısınız?
Ben niyetimi defalarca söyledim.
Ben de düşündüm zaten. Günlerdir bunu düşünüyorum.
Seninle evlenirim. Seninle evleneceğim.